Markaja hoş geldiniz. Transfer gündeminde yer alan Salih Uçan'ı en iyi tanıyacak isimlerden biriyle konuşacağız. Salih Uçan nasıl bir futbolcudur? Kariyeri nasıl gelişti? Ve transfer gündeminde yer almasını nasıl değerlendireceğiz? Bunu sevgili Erdal Vahit'le beraber konuşacağız. Erdal abi hoş geldin.
Hoş bulduk Fikret'ciğim. Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Çok şükür.
Markaja aldığımız isim bu sefer Salih Uçan.
Evet, evet.
Senin çok iyi bildiğin oyunculardan bir tanesi.
Hı hı.
Yetiştiği dönemden geldiği seviyeye kadar, hatta Roma'daki ziyarete kadar çok iyi bildiğinizi biliyorum. Biraz konuşalım istiyorum. Öncelikle Salih Uçan, sen ilk nerede keşfettin, nasıl izledin?
Ya ben tam keşfettim değil. Ben çünkü o zaman çalışmaya başladığımızda iki bin on iki idi. O zaman Salih zaten bizim bünyede olan bir oyuncuydu. iki bin on ikinin başlarında. Şimdi şöyle, hani ben o gün transferi neresinden ilk Fenerbahçe'ye geldiği dönemin bütün dönemin orada şahidiyim. Ama sadece şahit yani. Öyle bir katkım vesaire bir şeyim yok benim. Sadece İzmir'de olduğu için konu bizim patronlar geldi transfer için görüşmeler sürülürken ben de hep yanlarındaydım. Hatta günübirlik gelmişti, gelinmişti. Mevzu uzayınca, çünkü o zaman Beşiktaş'ın da çok isteği vardı, arzusu vardı transferi bitirmek için. Bir Galatasaray durumu da vardı ama Galatasaray daha arkadaydı. Ondan aslında bir günlük gelince işte günübirlik tek kıyafet olup ondan sonra mağazadan yeni gömlek, pantolonlar almak falan filana kadar <laughs> gitti yani. Yani birkaç gün çok e, meşakkatli bir transfer olmuştu. Yalnız orada Aykut Hoca'nın bir yaklaşımı vardı Salih'le ilgili. Ben mutlaka sana süre vereceğim diye. Onun dışında Salih'in de çok büyük isteği olmuştu Fenerbahçe'ye gelmek için. Hatta <laughs> nasıl diyeyim şimdi, biraz karışık durumlar olmuştu orada. Orada da orada ya şimdi herkes transferi bitirmek istiyor bir şekilde.
Biraz biraz açarsın bence o durumları bizim için.
Salih o sırada Finlandiya'daydı. Hiç unutmuyorum.
Finlandiya.
Evet, kamptaydı. E, milli takım kampındaydı. Orada birileri odasına gidip vesairesine kadar yani transferi bitirmek için başka türlü organizasyonlar falanlar da oldu ama orada Salih Fenerbahçe'ye gelmek için çok net bir tavır sergilemişti.
Eyvah eyvah.
Hatta bir tweet atmıştı. Da transfer bitmemişti. Ben Fenerbahçe'yle anlaştım diye bir tweet attı.
Gerçekten karakter olarak böyle özgüveni çok yüksek ve açık açık konuşma konusunda mevcut dönemdeki o <laughs> çıkan oyuncular arasında gerçekten zirveye oynayabilecek bir oyuncu.
Çok. Çok. Evet. Misal Fenerbahçe'den ayrılma Roma durumu olduğunda tabii Aziz Bey başkan, tabii Aziz Bey'e gidip de yani herkes çok seviyor Salih'i zaten, o zaman müthiş performansı vardı biliyorsun.
Evet.
Kimse Salih gitmek istiyor, teklif var diyemiyor. Salih demişti ben söylerim.
Kendisi Aziz Yıldırım'a.
Hatta Samandıra'da başkan gelmişti. Orada başkanım sizinle bir şey konuşabilir miyim dediğinde ben gitmek istiyorum demişti başkana. Başkası söylese tabii ne olurdu? <laughs> Bir ciddi tepki alırdı yani yüzde yüz. Ama Salih öyledir. Misal daha Bucaspor'dayken Buca'da kaynaklar tesisinde bilen, bilen bilmiyorum bilen Şunu anlayacaktır orada. Yan yanadır sahalar hepsi.
Evet.
Bir sahada A takım çalışıyor. Arada tel örgü var öbür tarafta. Genç takım çalışıyor. Salih orada işte esneme yapıyorlar. İşte esneme yaparken Salih A takım idmanına bakıyor. Kalıyor böyle. Tabii orada hareket değişiyor. Salih tabii aynı harekette kalıyor yani. Orada da antrenmanı yaptıran antrenör diyor ki Salih diyor oraya bakılar, bakılarak diyor oraya gidilmiyor diyor.
Hmm.
Salih de diyor ki ya ben giderim de hocam diyor sen gelir misin onu bilmem diyor falan.
<laughs> Eyvah eyvah. <laughs> Abi Salih'in böyle açıklamaları hep var.
<laughs> Yani var var.
Maç sonlarındaki demeçlerinde de ben hani politik açıklamaların hep dışına çıktığını düşünüyorum.
En son evet. En son Beşiktaş'ta da evet bazı şeyleri ifade etmeyi sever Salih. Çok bir kere iyi bir çocuktur Salih. Çok net bunu söyleyeyim. Tabii ki hepimizin hataları var gençlikte. Salih'in de hataları oldu. Ona bağlı olmayan şeyler de oldu. Mesela Roma'ya gittiğinde iki sene kiralık ve opsiyonla gitmişti. Aslında şöyleydi. Pjanic var biliyorsun.
Evet, çok meşhur bir hikaye.
Pjanic Paris Saint-Germain'e gidecek. Salih'in alınma sebebi de oydu oraya. Bir de iki tane oyuncu ekliyorlar oraya. İkisinden de çok umutlular. Birisi Salih Uçan, birisi Leandro Paredes. Yani o noktada Financial Fair Play'den mi sanırım bir ceza alıyor Paris Saint-Germain ve transfer olmuyor. E böylelikle Salih'in de biraz aslında istediği ya da umduğu, takımın da planladığı dakikalardan daha az dakikalar alıyor. Bu arada Salih'in Roma'da kötü maçı yok. Bugün de isterlerse açıp bakabilirler. on bir oynasın, sonradan girsin. Salih'in Roma'da kötü oynadığı maç yok. Hep iyi oynadı. Hep çok iyi oynadı. Ama bir noktadan sonra Roma kulübü süre de veremiyor fazla. Dedi ki devre arasında, ilk devre arasında daha. Dedi ki yani Fenerbahçe, çünkü bonservis hala Fenerbahçe'de. Dendi ki hani bir bir şey yapalım, bir anlaşma yapalım. Roma'yı üçüncü bir kulübe gönderelim. Ama burada Fenerbahçe kulübü şöyle bir tavır gösterdi. Bence çok yanlış o zamanki yönetim. Dendi ki kardeşim ya orada orada alacak bonservisinde yazan rakam var. on bir milyon euroydu opsiyonu. Hiç unutmuyorum. Ya kullanın, alın siz ne istiyorsanız yapın. Ya da bir yere gidecekse kiraya, miraya vesaire olacak geri gelsin. Yani böyle bir şey oldu. O zaman Salih tabii ki Roma'da o zamanki kiralık için, iki sene kiralık için beş milyon, beş buçuk milyon euro bir para vermişti. Kiraya Salih yerine Paredes gitti.
İlginç bir denklem gerçekten.
Ama Paredes o kiradan sonra korkunç paralar Zenit, ondan sonra Paris Saint-Germain vesaire transferler yaptı. Belki Salih yapacaktı ya da geri dönecekti. Farklı olacaktı. Roma'nın opsiyonu kullanmamasının en büyük sebebi bu. Salih maalesef yeteri kadar oynatamadılar. Burada Salih çok büyük sıkıntı çekti yani.
Karakteri itibariyle bence ikonikleşmeye yakın bir oyuncuydu ilk çıktığı zaman.
Evet.
Ordu Spor'a attığı bir gol var. Hepimizin aklında yer etti.
Benim gözlerim dolmuştu o golde.
Abi gerçekten çok olağanüstü bir goldü ve Fenerbahçe'deki kariyerinin çok daha başka ilerleyeceğini hepimiz öngörüyorken aslında Roma'ya da gidiş bir yükseliştir. Sonrasında tekrar buraya kadar geldik. Şimdi biraz gündeme dönelim. Takas gündeminde biliyorsun.
Evet.
Ve gelecek senede tekrar ülkemizde istikrarlı bir şekilde yapıldığı üzere yabancı kuralı değişiyor. Açıklamalar o yönde.
İstikrarlı istikrarsızlık.
<laughs> Gerçekten manşet bu. Tabii yine de belirsiz. Hala da ne olacağını bekliyoruz.
Değil mi? Yarın değişik bir şey çıkabilir.
Açıklandı ama tabii yani bir anda tekrar şöyle de yapıyoruz denebilir. E, hal böyle olunca Salih Uçan da gerçekten değerli bir konuma geliyor takasta. E, Fenerbahçe'nin gündeminde.
Fenerbahçe bu takastan karlı çıkması için ne olması gerekiyor sence? Veya Salih Uçan Fenerbahçe'nin kadrosunda sence olmalı mı?
Evet, şimdi bu konunun iki tane farklı tarafı var, muhatabı var. Birisi Salih, birisi Zayt. Öncelikle iki tarafın da bunu kabul etmesi lazım ki yani şunu çok rahat net söyleyebilirim. Salih Fenerbahçe'ye zaten gelir. Bu birinci konu. Yani transferin olabilitesi, şekli başka konu. Onu göreceğiz. Bir şeyler var ama ne olur tam bilmiyoruz. Hele Fred'in bu sakatlığından sonra belki daha aktif davranılabilir. Ne kadar? Ne verir?
En önemli soru bu.
Şimdi Salih biliyorsun Fenerbahçe'ye geri döndü. İyi başlamıştı, hatta müthiş başlamıştı. Hatırlıyorsun, ondan sonra sakatlığı oldu ki Ukrayna'daki maçta yani çok gaddarca bir şey yaşadı. Fenerbahçe'deyken Bruno Alves'in ona yaptığı bir şey var. Çok ağır sakatladı idmanda. Yani ciddi hep darbeye bağlı sakatlıklar yaşadı. Bu noktada tabii ki beklenti ne kadar yüksekse ulaşamadığın zaman ama öyle ama böyle, ister oyuncu tarafı hatalı olsun ister başka şeyle olsun hiç fark etmez. O hayal kırıklığı da aynı şekilde büyük oluyor. Bir de bu noktada Salih'in eksikleri var mıydı o dönem, eksik yaptıkları? Tabii ki vardı. Ama Salih aslında bakarsak genele ya yüzde doksan dış etkenler, yüzde on Salih derim ben. Çünkü o sürecin içinde de yaşadığımız için, çünkü ben o oyuncunun temsil olduğu firmada sekiz sene çalıştım. Yani direkt benim işim değil Salih'le ilgili olmak. Yani o değil ama yani sürecin hepsini biliyorum. Neler yaşandığını da biliyorum. Çocuğun nasıl davrandığını da biliyorum. Mesela bir yemek yemiştik Roma dönüşü. Hatta işte yemek söyleyeceğiz, bir kafedeyiz. Salih dedi ki ne yiyeceğiz falan, onu bunu mu? Bana döndü. Abi dedi tavuk kanadı yesek ama dedi ben hepsini yemem, bana fazla gel, yarısını sen ye.
<laughs>
Olur abicim dedi. Hatta salata söyledi. İçecek ne aslında? Soda. Dedim Salih. Dedim bravo. Öğrendim değil mi işi dedi abi. Dedim öğrendin. Salih'in mentalinin ve de tarzının, olaya yaklaşımının çok çok değiştiğini ben yani yüz seksen derece orada görmüştüm. Mesela tabii yani orada artık yani farklı yere gidiyor.
Bu dip detaylar önemlidir.
Misal ilk mesela araba almıştı oradan, arabayı buraya getirmiş, onunla ilgili ne yapacağım? Hani Salih biraz böyle şeydir. Hani evet o özgüven var ya, biraz hafif ukalalık, o tatlı ukalalık, hafif narsizm. Bunun yaşında böyle bir rahatlık vardı. Salih daha farklı geldi. Çok daha değişik, büyümüş geldi Roma'da. Ama işte o dediğim gibi yani sakatlıklar vesaireler, olumsuzluklar olunca bir türlü onun da eksiği var. Sonra İtalya'ya biliyorsun gitti. İtalya'daki dönemi de kötü bir dönem değil. Ama oradan işte dönüşte bir karar aldı. Biliyorsun Alanya'ya gitti.
Evet, aslında iyi de bir karar.
Evet, Alanya'da yani Salih tamamen kendini futbola vererek, huzurlu bir ortamı bularak, istikrarı yakalayarak yani müthiş oynadı. Tekrar büyük takıma transfer yaptı.
Evet.
Tekrar A milli takıma ne kadar çok oynayamasa da dönüş yaptı.
Havuza girdi.
Biliyorsun oradan düştün mü bir daha dönmek çok zor. Yani orada da artık sadece futbolculuk nitelikleri değil, burada artık hem karakter hem de mental tarafından da zenginleştiğini gösterdi. Bu arada Beşiktaş'ta yani Beşiktaş'ta da çok az böyle kötü maçı var. Takımın hep iyilerinden. Yani korkunç pasları var biliyorsun vesairesi var. Şimdi dönelim Fenerbahçe ne katar'a?
Evet.
Hem arkada tamamen deep lying dediğimiz regista gibi altıyı da oynar. Hem oyunun diğer tarafında daha ofansa dönük kısmını da oynar. Özellikle pas kalitesiyle, kilit paslarıyla ve de Çok da iyi duran toplar kullandı biliyorsun.
Oyunun yönünü değiştirme becerisi.
Alanya'dan beri çok kaliteli duran topta kullanıyordu. Yerli durumuna da bakarsak Fenerbahçe'ye olgunlaşmış Salih'in ben geniş kadroda yüzde yüz katkı vereceğine inanıyorum. Belli bir noktada işler farklı bir yere de gidebilir. Kalite anlamında, yükselme anlamında. Sonuç itibariyle Salih'in bir yarım kalan hikayesi var. Bunu tamamlamak isteyecektir. Salih bildiğim için çok hırsla gelecektir.
Salih Uçan bir yarım kalan hikaye midir abi sence?
Kesinlikle hepimizin içinde kalan uhdedir. Fenerbahçeliler olarak. Ki Salih için, Salih için de böyle. Bir uhde var ve de olursa ben çok faydalı olabileceğini düşünüyorum. Ama tabii süreç ne gösterecek bize? Onu artık zamanla göreceğiz. Salih işte biz hep scout raporunda biliyorsun ben dört kısma ayırarak anlatırım sürekli.
Evet.
Hem bir şablonumuz olsun hem de tam anlatabilelim diye. Salih'le ilgili bize böyle bir şeye gerek duymuyorum. Çünkü zaten hepimizin bildiği bir oyuncu. Ama tabii ki işler farklı yere gittiğinde artık takım vesaire her şeyde detaylı konuş, konuşacağımız yer gelecek.
Evet.
Bakalım göreceğiz.
Abi son kısımda şunu sormak istiyorum. Öncesinde de ufak narsizmle ilgili bir şey ekleyeyim. E biliyorsun bir dönem Fenerbahçe T V'nin yaptığı Bu da Kaçar mı diye bir içerik vardı. Bence oldukça da güzel bir içerikti.
Evet. Güzel, çok keyifliydi.
Orada Salih yarıştığı daha farklı futbolculara, kendisinden büyük, kariyerli futbolculara karşı öğreteceğiz. Hepsini öğreteceğiz. Korner nasıl kullanılır gibi böyle <laughs> ilginç açıklamaları vardı. Şimdi ben şunu da sormak istiyorum. Ee, Orhan Ulucan'ın burada kanalımızda ona da selam olsun. Çok güzel bir yorumu vardı.
Selamlar.
E, futbolcular bence teknik adama transfer yapmalı. Belli dönemlerinde takımdan ziyade teknik direktörü iyi seçmeliler diye.
Tabii ki. Teknik direktörü kovalayacaksın abi. Doğrusu oyun tarzında uyuyor mu vesaire mi? Bunlar çok önemli şeyler.
Şimdi e, Salih'e baktığımızda Aykut Hoca'yla da çalıştı, Ersun Hoca'yla da çalıştı Fenerbahçe'de ve ikisinin yardımcısı da İsmail Hoca'ydı.
Evet. Evet.
Sence İsmail Hoca'yla bir birlikteliği Fenerbahçe'de nasıl olur?
İsmail Hoca'yla <laughs> Ersun Hoca dönemi bayağı bir teşviki mesai yaptılar. Onu söyleyebilirim yani. Yani buradan artık an, yani ne, ne demek istediğimi çok rahat anlayacaklardır. İsmail Hoca'nın diyalogta bence çok başarılı bir antrenör. Teknik taktik kısımlar ayrı, onları konuşabilirsiniz ama ne derseniz deyin. Diyalog kısmında İsmail Hoca'nın başarılı olduğunu çok net söylememiz lazım. Oyunculardan verim alabildiğini görüyoruz çok net olarak. Bu noktada ben iyi geleceğini düşünüyorum her taraf, her iki tarafa da.
Ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Salih Uçan'ı yine çok özel detaylarla senden dinledik. Çok da keyifliydi. Bakalım gelişmelerin ne olacağını da hep beraber takip edeceğiz.
Bakalım hayırlısı.
Kendinize iyi bakın. Markajda kalın. Görüşmek üzere.
Abone abone, beğenelim, yorum yapalım. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.